Şimdi karşıya bakıyorum, buraya ne alınır? Yani of, Moskova aldım da.
Under the turret, Yunshi goes for the flicker and picks up one.
Odette Nick çok arttırıyor, bakayım. Baya bir de İngiltere bayrağı var. Tam klasik tayfa. İzliyorum, sendeyiz. Tamam, kazandık o zaman. Dokunma. Şu an en iyisi hangisi sizce? Türknet, Türknet. Galiba o. Hayır ama geçeceğim, alabiliyorum şu an. Türk Telekom birkaç güne bitiyor. Taahhüt altyapı görünmüyordu. Tanımlattım. Geçebiliyorsan direkt geç ya. 1000 megabit çok çok iyi. Bir de onlarda sabit fiyat. Tamam güzel, bu da bende kaldı. Arkada Johnson da öldü. Öldürttün beni Tigreal ya. Öf. 30-40 ama bir anda 150'lere çıkıp iniyor. Onu var ya o kadar çok yaşadım. O kadar tilt eden bir şey ki o. Bana çok kafa yedirtti. Yaklaşık bir iki sene boyunca ben öyle oynadım. Allah düşmanıma vermesin onu. Hop bir dodge. Türknet geçeceğim. Upload yavaş yavaş artar dedi. Geçsem mi bilemedim. Şu an kaç upload alabiliyorsun konumdan bakınca Türknet'ten? Bana 8 upload veriyor ya. Geçmeme değmez. Böyle bir 30-50 upload falan verse direkt geçerim. Öldüm ben galiba. Yok. Bunlar sattı. İntihar ettiler adeta. Onun flash'ı yoktu. Varmış. My bad. Şu anda Türknet en mantıklısı gibi. Benim için değil. Bana pek bir hız vermiyor. Taahhüt yok diye Türknet kullanıyorum. O taahhüt olmaması çok iyi bir şey ya. Senin konumdan şansın yok maalesef. Evet maalesef. Ben internet olduğuna dua edeyim şu an bu konumda.
Savaş büyüsü beklemedi.
Şu anki kullandığım internet ne? Şu an Türk Telekom kullanıyorum işte. İyi değil de beni idare ediyor. Ama muhtemelen bir tane daha internet bağlatmam gerekecek. Böyle olmuyor çünkü. İnternet olayını salla artık, maçı anlat. Maçın neyini anlatayım hocam? Konuşuyoruz işte burada. Maçta anlatacağım. Evet, Moskova aldım. 7 kill aldım. 1 öldüm. 7 tane de asistim var. Bu maçı taşıyabilirim. Buna buna buna. Gitti Tigreal attı ultiyi. Buna Tienzi Amon'u diyebilir miyiz? Mert hiç maç anlatmadı ki anlatsın. Hep chatte boş yaparız biz o maçta. Aynen doğru. Bak Brian 2 bak. Brian 2 ya. Yuzong geliyor. Gel lan. Bunlar tamam, bana çarpmadılar. Hop al bakayım bunu da. Ya yapma Johnson, çık oradan işte. O ülkelerin altyapısına bağlı, bizim Türkiye'deki altyapılar cidden kötü diğer ülkelere göre. Öyle bu arada. Yani bizim bir dakika ölmezsem. Neyse ben ve minimum 60, 64 MS'im uyuyoruz. İyi geceler Sait. Aramızdan bir kişi daha eksiliyor.
Attım slow'u. Amon zekisin ha. Yine buraya gidecek. 50 gold verdi. Araba milyonu daha fazla veriyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yaptı o Yuzong?
Saldır! Seri katil 2'de 2. Bir kuleyi yıktın. Efsanevi. Rakip katledildi.
Benim D Smart Upload 0.78'miş. Senin upload'un yokmuş o zaman Sidar. O ne? Ne zaman görüntülü yayın yapacaksın? Mert Yin. Facecam yayın soruları sanırım galiba, yazamıyorum ya. Ne zaman görüntülü yayın yapmayı düşünüyorum? İzlenmeler biraz daha arttığı zaman. Şu an değil. Ama düşünüyorum yani yapmayı.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in.